Arkadaşlar, şu gördüğünüz 1 lira. Makinamız burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yaklaşık 5-5,5 santimlik orta mineralli kiremitlerimiz var. Dün yaptığımız çekimde yine 5-5,5 santimlik olan 16-17 santimden sonra son attığımız şeyde demire attı kiremitte. Yalnız Türkiye'nin en mineralli, en mineralli mezar kiremittir o. Pulseler bile ötüyordu. Bakalım orta mineralli kiremitte ne yapacak? Şu birincisi. Çekim kusura bakmayın. Şu başlığımız net. Şu ikincisi. Net. Şu üçüncüsü. Oldukça net. Dördüncüsü. Net. Şöyle beşinci atıyoruz. Bakalım. Şöyle düzeltelim. Net. Son olarak altıncıyı atıyoruz. Şöyle koyduk. Altıncı da zorlanmaya başladı. Testimiz bu kadar. Yine ayrımlı olarak alıyor yalnız. Testimiz bu kadar. Teşekkürler.